Evet dostlar, hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bir kurtarıcı aparattan bahsetmek istiyorum. Scooter taşıyıcı metal aparat. Gerçi biz duvara uygun olsun diye bu ürünle boyadık ama şöyle yağlı boyayla. Bu gerçekten çok sevdiğimiz bir ürün. Çünkü yaz veya kışın e, scooter'ı ev ortamında saklamak biraz zor oluyor. Hanımlar rahatsız oluyor. Bu burada kaldı, ayağımın altında kaldı, ortaktan çekelim derken işte balkona ya da müsait bir odada duvara bu şekilde taşımak, bu şekilde asmak daha mantıklı. Hem yer kaplamıyor hem de estetik bir görünüme sahip oluyor. Siz de bu şekilde scooter taşıma aparatı isterseniz firmamızdan destek alabilirsiniz. Herkese tavsiye ettiğimiz bir üründür. Başka yine böyle faydalı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum canlar.